Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi. Sevgili dostlar, bugün günlerden cumartesi, hafta sonu. Video size tabi e, sonradan gelecek. E, dün biliyorsunuz yavrularımızı uzaktan e, yani uzak dediğim iki üç kilometre götürdük. Salım yaptık. Bugün de arkadaşlar şöyle bahçede bakınız ağaçlar bütün yapraklarını dökünce biraderle buraları tamamen temizledik. E, bakınız camlara varıncaya kadar E, sildik, temizledik, uçurduk. Arkadaşlar bakınız. Görüyor musunuz içerisini? Maşallah. Yavaş yavaş da tüyden çıkıyoruz. Bu tarafta durumlar sevgili dostlar. Bunları da uçurduk. Ee, kaplan bir gitti. T en başa bir banyo yaptı geldi. Bunlarla gezdi geldi. Bunlar da tüyünü tamamlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Dişiler bölümüne geçelim. Bakınız. Dişiler de burada, daha yemlemedim. Ee, biraz temizledik buraları da arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah, görüyor musunuz? Bunları salacağım ama akşam üzeri. Ee, şimdi e, girmeyeceklerdir ben biliyorum. O yüzden salmayacağım. Ee, bakalım dediğim gibi e, transferler gelmek üzere. Buralar arkadaşlar yapraklar bakınız buralarda doluydu. Onları temizledik. Şuralara kaldırdık. Ee, taklacı bölümünü biraz temizledik. Sevgili dostlar, süpürgeyle çektik. Ee, bakınız şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakalım ee, korka korka bir kuş kaldıralım. Of. Ee, kırmızı boncuk arkadaşlar. Ee, yarım kalmıştı yani, öyle kalmıştı. Nerede o? Bir de yavrumuz var. Yavrumuz da burada. Görüyorsunuz. Öbür yavru sıka bağladı. O nerede arkadaşlar? Evet şurada. Bakınız çakmaklı olan. Ee, bunların yavrusu. Ee, anne e, baba da e, şurada. Bakınız. Bu kuyruğu daha yeni geliyor onun da arkadaşlar. Ee, burada dede eş bekliyor. Ee, bu eş bekliyor. Ee, taklacıların durumu da böyle. Genel bir temizlik yaptık. Hava soğuk olmasına rağmen devam arkadaşlar. Bir şu geride tüyde. Geri kalanları baya baya tüyden çıktı. Ee, önemli olan teleklerin çıkarması. Bakın şunu uçuruyorduk arkadaşlar geçen. Bakın şöyle. Bakalım ne yapacak? O mu? Evet. Dur dur dur. Bakın arkadaşlar bakın. İçeri girmek istiyor. Acayip kızgın bir kuş. Kaldırmayı deneyelim. Haydi bismillah bakalım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Akşam üzeri başımıza iş açmazsak.
Maşallah. Gördüğünüz gibi hava güzelken kaldıralım bakalım da. İnşallah başımıza iş açmayız akşam üzeri. Ben birazdan dişileri de yemleyeceğim. Bu biraz kanat sallasın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki haftadır e, uçurmuyordum. Havalar berbattı. E, gene de kaldırdık. Evet dostlar. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Dişileri şöyle bir göstereyim yakından. Bayağı tamamlamaya başladılar. Tabii tüyleri tam parlak değil. E, onlar da olacaktır. Maşallah. Görüyor musunuz? Beyaz boncuğumuzu. Maşallah yetmiş beş. Belçikalımız. Bak bak kızıma bak, yirmi yedi. Buradan da Rüstem'e selam olsun. Ayakları çok pis. Bunları aslında salıp banyo yaptırmak lazım ama e, bekleyelim. E, bakınız. Kuş burada. Uçuyor. Erkekler muazzam oldu. Ee, Sadık Baba senin kırmızı falan bak biraz kendini toparlamaya başladı boyun boyun. Görüyor musun? Ama daha vakitleri var. Bakınız bu buraya yer almış. Ee, görüyorsunuz bakınız. Normalde onun yeri burası. doksan dokuz. Ee, doksan bir onun yerini almaya çalışıyor ama eş atınca düzelecektir. Hiç ellemiyorum zaten. Bakınız genç erkeğimiz de burada. O benim ee, neydi o yavrularımdan. Kaplanı da yavaş yavaş alıştırmaya başladık. Bakalım kesmeden videoyu şöyle bir çekmeye çalışayım. Şu yaprakların bittiği iyi oldu beyler. Burası leş gibiydi gene. Ee, rüzgardan hep burası yaprak dolmuş. Bayağı temizledik. Görüyorsunuz buraları. Bak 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 bak. Bazen kuş buradan biradere diyorum niye gelmiyor sefere? Kedi burada bekliyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi ya. Onlarla başımız belada. Havalandırmayı görüyor musunuz beyler? Bakın. Maşallah. Evet, bunu deli kız diyorduk. Bu deli olan oldu. Acayip kızgın ama. Yani oldu derken erkek. Görüyor musunuz bakın. Çok kızgın. Dişimiz çok az. Şöyle gezinişine falan bir bakın. Akşam üzeri tabii. Hiç incin top oynuyor. Ne serçe ne kumru ne hiçbir şey yok. Ama gargalar da yok. Bu da iyi. Gargalar geldim biliyorsunuz ürkütüyor beni. Evet arkadaşlar geçen canlı yayınlara söyledim. Sorusu olan varsa onları e, hafızaya yazsın veya bir yere not alsın. E, çekmeye anlatmaya çalışırız. Bakalım yarın misafirlerimiz gelecek. Aliman, Özcan Baba, Nuray. E, oo. Arkadaşlar kuş girdi ben görmedim.
Aa maşallah gidiyor da. Vallahi yakalayamadım. Bayağı güzel geldi. Tam ben konuşuyordum, gördünüz. Ee, evet yarın belki Recep Baba'ya misafirliğe gideceğiz. Biraderi de alıp Cihan da gidecek. Hem orayı da gösterelim Eindhoven'da. Ee, bakalım orada da belki video çekmeye çalışırız. Ee, erkeklerin durumu böyle. Gördüğünüz gibi. Dişiler hepsi tertemiz oldu. Bakınız dedeye bakın arkadaşlar. Dede bizim Robin'in şeyiyle eş almaya çalışıyor. Yani dedenin oğlu dostlar. Bakın şöyle göstereyim. Maşallah erkek oldu. Aynı yetmiş dört gibi. Bu da Robin'in dişisi. Robin'in aldığımız yani yavruların dişisi. Ee, eş aldı. Bakınız. Sadık Baba renklere bak. Görüyor musun? Senin kirli. He? Maşallah altmış yedi miydi baba bu? Evet bak altmış yedi. Kuş efsane bir dişi olacak. Ha tabii ki güzellik aldatmasın, her zaman söylüyorum. Bakınız kuş nerede? Şöyle bir bakın arkadaşlar. Nerelerde geziniyor bakın. Görüyor musunuz? He? Motora bağladı. Geziniyor. Evet uçuyor. Ee, bu arada Özcan <laughs> Baba'ya geçmiş olsun. Ee, o da ben söyledim ya en tehlikeli zamanları bu zamanlar diye doğan yırtıcı kuşların. Ee, geçmiş olsun ona da. Kuş doğana vermiş arkadaşlar veya atmacaya. Biraz uçurmaması lazım. Kendinle konuştuk. İnşallah e, bir daha uğramaz, son olur. Ama oraya yer belledi mi de e, uçurduğunuz zaman devamlı gelecektir. Yani o zaman ne yapacaksınız? Biraz e, ara verip onun başka bir avlak yeri bulmasını sağlayacaksınız. Ben öyle yaptım. E, ama benim derdim çerkenes falan pek nadir de. Nadir dediğim yani alması nadir de. Doğan Allah'tan orada yok. Bak kuşa bakın arkadaşlar. Artık ağacın yaprağı da yok. Görünüyor artık nereden geldiği. Hep arkada kalıyordu. Soğuk bir hava var ama bugün biraz güneşliydi. O yüzden rüzgarsız hava var en azından. Uçuruyoruz bakın. Durun bakalım arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Gelin bakayım. Gelin bakayım aslanlar. Maşallah bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından nasıl olmuşlar. Ee, üşüdük bayağı sabah. iki saattir, iki, iki buçuk saattir dışarıdayız. Ee, buraları temizlemeye uğraşıyoruz. Ayaklarım falan da üşüdü. Ee, size de videosuz bırakmayayım, video çekeyim diye arkadaşlar.
Hem burayı temizlemişken. Bakınız son durumları böyle. Allah nazardan korusun. Parıl parıl yanmaya başladılar. Gene söylüyorum, ışıkla alakalı bu. Ee, sevgili dostlar. Orada ışık tabii ki her zaman yandığı için bakın hala yanıyor. Şimdi buralara da veriyorum. Bunu da anlattım, ışığın ne zaman verileceğini veya ne zaman e, ışıktan ışığı kapatmanız gerektiğini, karartma yapması gerektiğini hepsini anlattım. Ben şimdi ışık veriyorum ki hızlandırıyorum. Karartıyorum ki geciktiriyorum. Yani benim e, bu bunu da elli kere eyvah eyvah. Bunu da elli kere arkadaşlar videolarda anlattım. E, söylemeye çalıştım. E, niye öyle yaptığımızı. Tabii ki de e, gene hala aklı takılan so- e, soru sormak isteyen varsa da e, canlı yayınlarda açıklamaya çalışırım. Gördünüz mü dostlar? Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Bakınız, e, en tehlikeli dönem buradan yedikleri herhangi bir şey. E, tabii bütün kışın pisliğini yani e, bu toprağa çektiği için e, hasta olma ihtimalleri çok yüksek. Arkadaşlar diyor abi benim kuşlarım taş gibi, dışarıya çıkarıyorum. İki gün sonra bakıyorum böyle. Niye oluyor? Buralardan aldıkları bakteriyle oluyor arkadaşlar. Bunu da ne yapmanız lazım? Her zaman söylüyorum. Ee, önceden bir kür girerseniz ee, aferin. Tersledi. Aa maşallah. Nasıl sarı ne yaptı lan o? <laughs> Çok güzel girdi. Ee, şu anda beni Ali arıyor. Görüyorum ekrandan. Ali video çekiyorum. Birazdan döneceğim günüm sana. <laughs> Ali. Aliman yeni uyandın galiba. Arkadaşlar gördünüz mü? Kuşun geldiği e, veya uçunca ne yaptığı e, böyle. Bizde böyle. Bunlar da bize lakapları bize yetenler, adam olana yetenlerden bize yetiyorlar. Bakınız tüyü düzen nasıl belli oluyor arkadaşlar. Hele şöyle e, kamerada güzel çekince e, mükemmel görünüyorlar. E, bakınız buradan uçurduklarım var. Şu yavru arkadaşlar sıka bağladı. E, artık o da eke gibi oldu. E, öbür kardeşi bayağı e, düzgün uçuyor. Ama daha o e, taklayı yeni çevirdi. Diğerlere bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geziniyor hayvan. Nerede o? Aa, şu, şu, şu mu olması lazım? Karıştırmayalım da. Evet bakınız kuyruk tüyünde falan. Yavaş yavaş o da boşaltıyor. E, onu da uçururuz inşallah. Ama işte dediğim bakın nerede geziyor. Herhalde parıltısını görüyorsunuz. Ee, Doğan çerkenez ellemezse bizi inşallah uçururuz. Bakın şöyle göstereyim kışın niye serçe merçe yok. Hiçbir şey yok. Sizin kuşlarınızı saldığınız zaman direkt av oluyor arkadaşlar. De, e, o yüzden gargaları falan çok görüyorsunuz zaten. E, gargalar ötmeye başladığında bilin ki eyvah. Bilin ki bir şeyler yolunda gitmiyor. Maşallah. Abi ağaç da oradan şey olunca güzel oldu.
Ee, kel olunca ağaçlar arkadaşlar güzel oldu. Kuşu görebiliyoruz. Ama iki tane sefer çıkardı gördünüz. on iki dakikadır yayındayım. Ee, bakın. Biz de böyle. İnşallah sağ salim yerine indiririz. Bir, bir, bir buçuk saatimiz var herhalde. Saat kaç bilmiyorum. Hava kararır. Ama kuşun gezinişine bakın dostlar. Gördünüz mü? Etraf tertemiz oldu. Onu anlatıyordum. Buradan yedikleri herhangi bir toprak şey arkadaşlar, topraktaki o bakteriyi alıp e, vücuda götürüyor. Ondan sonra da işte hasta oluyor. Bazı kardeşlerim hep diyor ya abi çıkarmıyorum bir şey yok, çıkarıyorum dışarıya. Bu mevsimde ama yazın problem olmuyor. Çünkü sıcak hava. Ee, belki kışın da bütün o pislik bunun içinde kalıyor yani, o bakteri falan. O zaman da işte kuşlar yiyip götürüyor. O, o, o yüzden kümesinizde çakıl, mineral e, onları eksik etmeyeceksiniz. Kuşlarınız fazla dışarıda e, şey aramasın yani dışarıdan arkadaşlar. Abi gargalar gene geldi ya. Duyuyorsunuz mu? on üç dakikalık video oldu beyler. Bundan önceki video e, yavruların salonu, biraz da eski derneğimizi yad ettik gördünüz. Biraderle hem oraya gösterdim hem top sahalarını çektik. E, onları da anlattım canlı yayında. E, on tane sahaları var adamların arkadaşlar. Amatör bir saha. Yani e, Avrupa'da böyle yani. Keşke bizim ülkemizde de o kadar gelişse de biz de Avrupa'da futbolda falan söz sahibi olsak ama bu adamlar ufacık ülke. Almanya, İngiltere, Fransa bunlar, Belçika bu spora çok önem veriyorlar. O yüzden de adamların tesisleri de ona göre yani, amatör sahaları. Gel. Come on. Maşallah arkadaşlar. Arkadaşlar kuş bir daha girdi. Kusura bakmayın, Ali aradı. Yarın ee, buraya geleceği için ee, onunla konuştuk arkadaşlar. Ee, kapatmak zorunda. Eyvah. Eyvah, eyvah. Yavru kalktı. Eyvah. Cihan yavru kalktı. Vallahi kalktı. Dur bakalım ya. Vay la yavruya bak, özlemişti uçmayı. Bu da anaç, kanadı sakat olan dişi mi? Vallahi o beyler. Arkadaşlar bakın sakat olan dişi. Gel. Tüh, kötü oldu. Gel gel. O da orada deliriyor arkadaşlar ya. Şu yavruyu indirsek. Gel gel. Vallahi daha gidiyor bak kuş. Gel. Anaç dişiye bakın. Kanat sakat beyler, sekiz yaşında kuş. Gel. Ha? Evet.
Aha geldi. Yavru geldi. Evet, yavruyu indirdik. Hayret beyler, bakınız. Nine kalktı, nine. Kanat sakat nine. Nerede düşmezse yiyorlar arkadaşlar. Geliyor. Gel gel. Evet, nine, nine geldi. Arkadaşlar nineye bakın ya. Allah. Kartpapazın oğlu da kalktı. Ama iner o. O iner beyler. Cihan yem at bakalım azıcık aşağıda, aşağı alalım bunları vallahi hava kararacak. Ali ile konuştuk dediğim gibi arkadaşlar. Yarın Allah'ın izniyle buluşacağız. Özcan Baba, ben, e, bizim birader Cihan, e, Nuray ta Bulgaristan'dan Almanya'ya, Almanya'dan buraya. Bakalım Recep Baba'nın yanına gidelim. Bir de e, aha geldi. Aferin. İyi. Cihan bu da indi. Arkadaşlar indi. Ee, gördüğünüz gibi miski, erkek, deli kız dediğimiz. İyi indirdik hava kararmadan. Biraz yemleyelim, e, konuşalım. Ondan sonra da videomuza son verelim. Bakınız arkadaşlar, benim ana, anaç nineye bakın. Nine. Görüyor musunuz? Kanat sakat. Hayvan gene de uçuyor değil mi? Gözünüzle gördünüz. Şöyle. Gel. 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 Vallahi yavru mavru uçmak istiyor hep ha. Gel. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur gene sevgili dostlar. Gel. Nineye bakın arkadaşlar ya. Vallahi şu kendini şuraya vurdu. Hah, nine de geliyor. Gel bak. Eyvah eyvah eyvah. Sakin. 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 Gel. Maşallah. Gel. Bakın sarı boncuğa. Gel. Atlayın bakalım, hadi kapatalım. Başlarınıza bir iş gelmeden hadi. Hadi. Durun şu içeriye atalım da dostlar. Aslında birkaç kuş daha kaldıracağım ama hava kararıyor artık. Hiç riske girmeyelim dostlar. Evet, giriyorlar. Konuşmamızı da orada yapalım. Of of, sakin. Atla bakayım. Vallahi kafasını vurdu şeye. Yavruların anası bu. Gel gel gel. Of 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 of.
Gelin bak. Evet dostlar. Bakınız bunların durumları böyle. Ee, iki iki buçuk haftadan sonra kuş kaldırdık. Bir şeyler yapmaya çalıştı. Ee, ama benim korkum tabii ki çerkenize doğana vermemek. Ee, sadece biraz gönüle şey ne yaptık? Ee, zevkimizi tatmin ettik. Kuş burada. Bakın bu. Ee, daha uçan erkeklerini falan doldurdu. Kanat teneklerini doldurdular. Onları uçuracaktım ama hiç gerek yok arkadaşlar. Rizikoya. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle bir video oldu. Videoyu kesmeyecektim ama Ali ile konuştuk. Ali e, yarın geleceği için e, sabahtan burada olacaklar inşallah. Bakalım yarın da belki e, değişik bir video çekeriz. Hep beraber adminlerle neler olur e, hep beraber seyredip görürüz. Evet arkadaşlar, bugün de dediğim gibi böyle bir video. Lütfen beğeninizi, e, yorumunuzu eksik etmeyin. Taklacılar, postalar, hepsini karışık bir video yaptık. Temizledik. Ellerim kıpkırmızı dondu arkadaşlar. Emeğe saygı gösterelim. Ne diyorduk biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.